Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün kanalımda çok tatlı bir konuğum var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sevgili Elif'le birlikte sizlere harika bir challenge yapacağız. Önümüzde şu an bir sürü iyi ve güzel yiyecekler var. Hatta 6 tanesi iyi, 6 tanesi kötü olacak şekilde Elif'le birlikte seçtik. Ve bunları yemeye çalışacağız. Eğer bir kaşık dolusu yiyemezsek kafamızdan aşağı dökeceğiz. Bu da bunun cezası olacak.
Ya ben bir şey açıklamak istiyorum. Öncelikle ben seçtiğim şeyleri sen yiyeceksin sandığım için olağanca kötü ve iğrenç seçmeye çalıştım.
<laughs>
Ama aslında hikaye böyle değilmiş. O yüzden <laughs> çok mutsuzum şu an. Gerçekten çok mutsuzum.
Yani kendi nefret ettiği şeyleri aldı ama bunlar ona da çıkabilir yani.
Aynen. Aynen. Yani umarım özellikle şurada ben göstermek istiyorum. Bir sarımsaklı bir sos aldım.
Çok kötü bu.
Dedim ki bu dedim Gamze'ye gelsin dedim iğrenç ah falan dedim. Saça hani saça koysan iğrenç, yesen iğrenç dedim. Midesi bulansın dedim içimden bunu dedim.
Evet.
Ama inanılmaz derece şu an korkuyorum. Eğer bu bana gelirse <laughs> şurayı terk ediyorum.
Benim de korktuğum çok şey var. <laughs> İnşallah gelmezler. Evet.
Bence sos daha iyi yani.
Acı sos.
Of!
Şimdi önümüzde kesemiz var. Bunun içinde buradaki malzemeleri yazdık. Buradan çekeceğiz. Çektiğimiz mesela sevdiğimiz bir şeyse diyelim, yemeği istediğimiz bir şeyse bir kaşık yiyebiliriz. Eğer kötü bir şey çıktıysa ve biz bundan bir kaşık dolusu yemeyeceksek o zaman onu kafamızdan dökmemiz gerekiyor. Cezamız da zaten kafamızdan dökülmesi olacak.
Tamam hadi başlayalım.
Başlıyoruz.
<laughs> Oldum şu an. Dur.
İlk önce Elif çek.
Bu arada geçenlerde ben çok şanslı bir insanımdır bilirsiniz belki izliyorsanız. Geçenlerde bu şansım bozuldu. Eğer How I Met Your Mother'ı izliyorsanız orada bir The Blitz'ti galiba bölüm var.
Evet, lanet şey ya, çok komik.
Ha lanetli. Daha geçenki videoda Meryem evet yaptım, <laughs> yaptım yani.
<laughs>
O kadar şanssızım bu ara. İnanılmaz sarımsak gelmesin ne olur gelmesin. İncir reçeli geldi. Ama mutluyum. Mutluyum çünkü tapıma ben tapa bunu koyduğum için inanılmaz şu an yerim ondan.
Bu arada Elif'in kanalında da bir videomuz var.
Ha, evet.
Birbirimize harika hediyeler aldık. Ve Elif'in videosunu da izlemek istiyorsanız birlikte çektiğimiz videoyu aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Veya buralara bir yere koymaya çalışırım zaten.
Aynen birbirimize çok çok güzel hediyeler aldık.
Harika hediyeler aldık.
İnanılmaz hediyeler aldık.
Çok güzeller.
İzlerseniz sevinirim. Şimdi ben bundan bir kaşık yiyebilirim. İncir reçeli olduğu için. Şimdi yiyorum. Aa çok kötüymüş bu. Ama tatlı. Bir garip ama.
Yutabilecek mi?
Çok şekerli yutarım canım. Sıkıntı yok bu kadar. Aa bu çok şekerli. Şeker istemem.
Sıra bende. Çok korkuyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sarımsak, <laughs> sarımsak. Hadi bakalım. Umarım The Bliss sana vermişimdir.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu. Bu da benim tatlarımdandı. Yenilebileceklerden de bu güya. Hiç de sevmem keçi boynuzu. Biraz garip bir tadı var.
Ben de sevmem.
Bir kokusuna bakabilir miyim? Kötü gerçekten gerçekten tahmin ettiğim kadar kötüymüş. Yıllar önce annem içerdi kan yapsın diye.
Evet, biz de çok içerdik.
İncir reçeli var ya bunun yanında böyle prenses.
Böyle böyle tutabilir miyim?
İzin veriyorum, döküyorsun ama tutabilirsin de iyi. Ye de bir şekilde. İyi ki ben iyi atlattım düşünüyorum. O kadar küçük şey yapmış ki hani böyle bir göremiyorsun da. Domates suyu. Ya ama bunlar benim aldıklarım.
Domates.
Bu korkunç bir şey.
İşte böyle.
Şimdi domates suyu.
Evet.
Iy, iğrenç kokuyor bu.
Salça bu bildiğin, su değil ki.
Ya iğrenç ama bu Gamze ya. Ben bunu sana almıştım. <laughs> Ya sana almıştım bunları.
Bebek maması. O senin lanetin, o sana gelecek bak.
Evet. Hayır. Burada birçok ürün var. Bunu size tanıtmadık. Bunlardan bir domates suyuydu. Diğerlerini ben az çok sayayım bilin. Okey misin?
Evet.
Sayayım. İğrenç ve iğrenç kusmuklar ötesi sarımsaklı sos. İğrenç ve iğrenç. Hepsini Gamze'nin yemesi için aldığım közlenmiş <laughs> patlıcan. Şu sebze mama. Beni izleyenler bilir ki ben yani bebek maması ve sebzeli yani kabusum.
Evet.
Hani bunu Gamze yiyecek diye almıştım. Burada bir tane kefir aldım hani. Onu sever diye.
Kefir de hiç sevmem bu arada.
Onu da sevmiyormuş. O sıkıntı yapmaz bende.
Hiç sevmem.
Sen de kendikilerini say.
Soya sosu aldım. Bunu soslarda severim ama çok aşırı tuzlu bir şey.
Aşırı tuzlu bir şey ya.
Yani çok tuzlu.
Ha.
O yüzden çok zor yiyeceğini düşünüyorum. Kırmızı şeyli, biberli bir acı sos.
Yani tipi bile acı bunun. Tipi acı.
Ama evet yani acı acı görünümünde zaten ve eminim çok acı olacak ve eminim ikimiz de bunu yiyemeyeceğiz. Bir tane fesleğenli pesto sos.
Ben bunu almıştım makarnama. İğrençti.
Hiç güzel değil yani makarnada da değil, çiğ eminim daha da kötüdür.
Gerçekten çok kötü. Ne kadar iyi bir insan.
Genç kızların sevgilisi Nutella.
<laughs> Aynen. Aa, iyi bir insansın.
En güzel şey buradaki.
Sen iyi bir insan.
<laughs> Ve bir adet yemek kreması. Artı Elif de keçi boynuzu pekmezi almıştı. Zaten yedik biraz önce, gördünüz. Ve bu kadar.
Aynen. Ya ben bunu yiyebileceğimi sanmıyorum Gamze. Ya gerçekten çok kötü kokuyor.
Şaka yapıyorsun.
Bakar mısın kokusuna ya?
Evet, çok kötü. Arkadaşlar Elif bunu yiyemeyeceğine karar verdi.
Ya ama çok yani.
Çok kötü kokuyor gerçekten.
Ya ben bunu özellikle senin için aldım. Anlatabiliyor muyum? Dedim ki bu o kadar.
<laughs>
Ben bunu bir kere daha almıştım bu arada. Hani Meryem'le bir smoothie challenge yapıyorduk. Orada Meryem'e çıksın diye. <laughs>
Ve yine sana.
Aynı hesap, dedim ki bu Gamze'ye çıkar dedim.
Haydi bakalım. Hazır mısın?
Hiç hazır değilim. Denesem mi diye bir deneyebilir miyim? Bir denemek istiyorum.
Çok küçük bir şey dene bakalım. Çok kötü.
Ne iğrenç ya. Aa, bilemedim. Dur bir dakika, bir dakika yesem mi?
<laughs>
Of ya sarımsak bana gelirse şu an onun şeyini geldi. Tamam hadi dök dök. Allah'ım Allah'ım sana geliyorum.
Elif döküyorum.
Yine sana geliyorum yani. Dök. Kesin suratıma gelecek yine. Acıma acıma dök. Ne yapalım, kaderimiz de bu. Aa, arkaya gidiyor. Arkaya gidiyor. Öne geliyor. Aa!
Öyle de mi geliyor?
Aa, kulağıma girdi. Aa, boynuma aşağı gidiyor. Ne yapıyorsun domates? Domates hanım ne yapıyorsunuz?
Sulandı mı bir anda? Oh şöyle maske gibi yayalım biraz.
Ya Gamze Allah aşkına. <laughs> Çek şu sarımsağı. Çek sarımsağı. Ay burnuma girdi.
Çok kötü.
İyiyim. Tamam şu an çok iyiyim. Şu an devam. Ben senin gerçekten acı çekmeni istiyorum şu an.
Tamam.
Lütfen. Güzel bir şeyler çeker misin? Bir acı biber olabilir.
Tamamdır.
Patlıcan şeyi olabilir. Sarımsak olursa çok mutlu olurum.
Hemen çekiyorum.
Ya şaka mısın ya?
<laughs>
Aa gözüme kaçtı. Bu bir komple arkadaşlar. Bence burada bir şey yapılmış.
Nutella çıktı. Aşk olsun.
Ah.
Hiçbir şey yapmadım.
Ya.
Ben şöyle alayım Nutella'yı, açayım.
Ya domatesten nefret ediyorum ya. İğrençsin domates.
Oh, mis gibi kokuyor. Koklamak ister misin?
İstemiyorum Gamze. <laughs> Senin suratını, onu yeme, suratını kaplamanı istiyorum onunla.
<laughs>
Senin için çok zor olmalı bunu yemek. Çok acı çektiğine eminim bunu yerken. Gerçekten çok domates kokuları geliyor mu sana buram buram?
Yo.
Acı sos geldi. Ya size bir söyleyeyim mi? Lanetim devam ediyor. Allah'ım.
Evet, ekstra ekstra acı sos. Bunu yemek zorundasın.
Ekstra ekstra mı? Ya sen benim midemin ne kadar hassas olduğunu biliyor musun?
Benim de öyle işte.
Kafama mı döksem acaba?
<laughs> Kokusu bile acı diye kokuyor yani.
<sighs> Ne bakayım. Oo, ben bunu nasıl yiyeceğim?
Az, az bir şeye bari bir kaşığın yarısını ye o zaman.
Dilimi koparıp atsam daha iyi Gamze. Yani ben maydanoz yediğimde bile midem yanar. O kadar diyeyim ben sana. Ama ben bunu yemezsem
Bu gerçekten çok acı ama Elif.
kafama koyarsam ama kafam derim, saçlarım bence bir şey olur saçlarıma.
Evet, daha kötü.
Ya belli ki ben birine bir şey yapmışım, tamam mı? Birine bir şey yapmışım. Bir de bana demiş ki ah etmiş. Demiş ki inşallah demiş bütün kötülükler sana denk gelir. Saçıma şapır şapır damlayan düzelemedim. Yapıyorum. 1, 2, 3. Sarımsak sana çıkmazsa çok kötü <laughs> Gamze. Ya bu ne ya?
Benim hala dilimin şurası uyuşuk gibi yani. Seni o kadar iyi anlıyorum ki şu an.
Benim boğazımdan aşağısı çok kötü. Mideme kadar midem yanıyor şu an.
Ki hayır işte hayır, kefirden nefret ederim.
Kefir.
Ben bunu asla yiyemem.
Çilekli.
Hiçbir türlü kurtarmaz beni.
Ben çok severim kefir. Çok güzel kokuyor.
Koklayayım.
<laughs>
Ya kokusunda bir şey yok ama ben çok hiç sevmem yani.
Allah Allah. Nesi var ki kefirin ya? Organizma içerir.
Bunun içinde böcek var.
Ne? Ne? Niye?
Yani bu böcek, yani böcek dediğim yoğurttaki böyle mikroorganizma diyor ya mesela, onlardan oluşan bir şey bu. Acı gerçekler.
Böcek mi yiyoruz biz?
Ya benim böcek değil bu yani. Ya iyi bir şey yani bir cildimiz, şeyimiz için, vücudumuz için. Yok, bunu ben kafamdan dökmektense içmeyi tercih ederim.
Çilekli kefir ya.
Ve
Ay midem çok kötü. Kötü değil onun tadı Gamze ya. İyi şeyler arasında o.
güzel.
Evet, bugünden sonra kefire artık alıştım. Keçi boynuzu.
Kefir çok sağlıklı bir şey zaten ama gerçekten aşırı sağlıklı bir şey.
Öyle mi? Allah'ım ne olur sarımsak gelmesin. Ne olur ya.
Ya sarımsak gelirse gerçekten üzülürüm yani sana.
Pesto sosu okeyim ben. Pestoya okeyim. Abi şaka gibi ya.
<gasps>
Ne olur vazgeçtim. <laughs> Bunu hardalla değil.
Canım ya bunu yiyeceksin şimdi ya da dökeceksin.
Yiyeceğim. Yiyeceğim ama burada
Sarımsak ama şöyle saç için çok faydalıdır.
biliyor bak, o biliyor ya.
Çok kötü kokar.
Oy çok kötü kokuyor.
Bu arada ben sarımsağı severim.
Ay çıldıracağım. Çıldıracağım.
<laughs>
Bunu senin yemen gerekiyor Gamze ya. Dedim. Bu ne? 1, 2, 3.
Yok yok, önemli değil. <laughs> Nasıl hissediyorsun? Çok mu kötü?
Nasıl hissediyorum biliyor musun? Bir sarımsak gibi hissediyorum kendimi. Ben sarımsak, böyle bir süper kahraman olsa örümcek ısırır, örümcek ama ben sarımsak kızım. Anlatabiliyor muyum şu an?
<laughs>
Ağzıma bir şey koymam lazım. Ay çok kötü. Çok kötü.
Çeneni de. Aa, gözden bir patlıcan çıktı.
Teşekkür ederim Allah. Seni çok seviyorum Allah. İğrenç gözüküyor.
Ay, of, çok kötü kokuyor.
Iy, iğrenç kokuyor. Bu ne böyle?
Ne aldım böyle ya? Çok kötü.
Patlıcan böyle mi kokar ya? Ay çok kötüyüm ya. İnanamıyorum. Şu an insan içine çıkacak halim yok. Şu an holosko var ya, biliyor musun holoskoyu?
<laughs> Evet biliyorum.
Holosko!
Yapsam böyle. Kokuyor gerçekten.
Yani sarımsağın kokusunu bastırdı diyebilirim size.
Abartmayalım. O kadar değil.
Yok ben şu an buram buram bunun kokusunu alıyorum.
Bastıramaz. Aman tanrım.
Dök hadi, bekliyorum.
Oh güzel, şöyle yayalım. Şimdi patlıcan közümüzü buraya koyduktan sonra ortayı boş bırakıyoruz. Çok güzel. Iy, iğrenç kokuyorsun Gamze.
Çok kötü bu.
Of çok fena.
Sarımsak neymiş ya?
Of iğrenç ya. Sağımda iğrenç kokan bir kız var.
<laughs>
Krema geldi bana. İyi bari.
Aha.
İyi yani diğer düşün o kadar kötü şeyler yedim ki ben bunu çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ay inanılmaz güzel.
Şaka yapıyorsun.
İnanılmaz güzel krema. Keşke hep krema yesem.
Gerçekten mi? Ben bunu kötü diye aldım.
Sarımsak yedim ben. Sarımsak yedim ben. Sarımsak yedim mi yanında?
Aa, kulağımın arkasına gidiyor.
Ne kaldı ya? Bütün pislikleri ben yedim. Oysa ki Allah Allah patlıcanın bana gelmemesi çok garip.
Soya sosu ve pesto. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> The best.
Pesto sos kaldı.
Ya onu yiyemez misin?
Arkadaşlar ben bilmiyorum, koklayacağım ama ben gerçekten nefret etmiştim bundan.
Kokusu güzel ama çok şey değil bu.
Ben bunu yerim o zaman.
Bence yeme, kafana dikelim.
<laughs> Hayır, yiyeceğim.
Hayır.
Yeterince kötü kokuyorum, bir de karışım yapamam.
Midem bir garip şu an.
Yiyorum.
Ye.
Çok mu aldım ki?
Yok yok tam aldı. Güzel aldım. Tam o kadar lazım sana.
Çok tuzlu.
Aşırı tuzlu. Çok fesleğenli.
Fena değil. Hı.
Midesi hassas olanlar için tam bir kabus.
Yiyilecek bir şey değil evet ama kötü de değil. Elif öyle iki şey kaldı ki.
Hayır. Hayır. Bebek maması mı kaldı?
Sadece bu ikisi kaldı. Evet.
Bunu asla bak, bu bana çıkarsa ben bunu yemem. Elif bunu 2 kere yedi. Üçüncüsüne yemez. Yemeyeceğim ya. Öldürsen yemem onu ya.
Ben de bunu alayım o zaman. <laughs>
Şimdi bunu geri sarıyoruz.
Bebek maması çıktı.
Bak şimdi bunu geri sarıyoruz.
Hayır.
Ya şaka mısınız ya? Dök kafamdan aşağı. Yemem onu ya.
Soya sosu çıktı bana da.
Yemeyeceğim ya. Bir kokusuna bakabilirim belki yerim. <laughs> Bozuk mu ya bu?
Bu ne be? <laughs>
Çocukları olan hanımlar ve beyler. Bu gördüğünüz bebek mamalarını o sebi sübyanlara vermeyin.
Vermeyin.
Önce bir tadına bakın. O çocukların da bir damak tadı var. Yiyebiliyorsanız eğer, ve ben bunu bebek mamaları dediğimiz o lanet videoda tadımladım. Bebek mamalarının en iyisi bile meyveli, işte muzlu, sütlaçlı.
Ama bu
Dök kafamdan aşağı. Ben bunu yemem ya. Hayır, bence sebzeli yemek bebek mamaları beni hani özellikle çekiyor. <laughs> Aramızda bir çekim bağı olduğunu düşünüyorum. Her zaman bana çıkıyor ama her zaman.
domatesle karıştıralım.
Oo, güzel oldu ha.
Bana da soya sosu çıktı arkadaşlar. Ben de şimdi bunu büyük ihtimalle yemeyeceğim. Neden? Çünkü çok tuzlu bir şey ve ben gerçekten tuzlu bir şeyler...
Ha, çok tuzlu. Ben bunu Caddebostan'da.
Kokusu keçi boynuzu gibi kokuyor.
İğrenç kokuyor bu ya.
Al tatlım.
Caddebostan'da sushi'nin yanında veriyorlar ya bunu.
Hı hı.
Ben sushi de hiç sevmiyorum. Hiç onda yosun var sushi'de ve biliyorsun yosunu biz ceza olarak kullanıyoruz ya, öyle bir koşullanma olmuş.
Ben hiç yemedim daha önce. Hı hı.
Asla yiyemedim yani, o kadar kötü. Hani soya sosuna böyle zorla bandırırsan belki yutarsın benim için. Normalde çok seveni var. Ama bunu kafanın aşağıda dökemeyiz Gamze. Çok sıvı.
Çok sıvı dökersem gözüme girer.
Sana belki bir iyilik yapabilirim. Ama sarımsağı yersen. <laughs>
<laughs> Hayır.
Gel bir tane de <laughs> ekstra hardal getirmiş. İstiyorsa onu kafanın aşağı bocalayabilirim.
Tamam. Razıyım.
Tamam mı?
Tamam. Hardalı dök. Hardalı da severim bu arada yani.
Hadi ya.
Keşke hardalı yiyebilme imkanı.
Sen yaklaşma ya. Sen çok kötü kokuyorsun. <laughs> Dede domatesli kız ve bebek mamalı kız.
Sen kötü kokmuyorsun şu an. Gerçekten koku da rekor benim. Çok kötü kokuyorum.
Üzerine döküyorum. Şimdi böyle şey gibi, sosisli gibi yapacağım arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum şu an. Güzel oldu, güzel. İğrenç kokuyorsun Gamze.
Çok kötü kokuyorum.
Gerçekten çok kötü kokuyorsun. Umarım bunu geçirecek bir şampuanımız var.
Umarım geçer. Ve videomuz bu kadardı. İkimiz de yeterince yemeğe bulandık. Gerçekten çok kötüyüz şu anda. Hemen kendimizi temizlememiz lazım.
Şey olayım ben.
Elif'in kanalına gitmeyi ve onunla çektiğimiz videoyu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Kanallarımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz.
Eğer başka challenge isterseniz, mümkünse daha iğrenç olan aşağı yorum olarak yazarsanız yapabiliriz tabii ki.
Evet.
Ve <laughs> videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Bye bye.
Bay bay.